Eski dönemlerde bugün bizim giydiğimiz deri ayakkabıları, e, tabii o zaman plastik ayakkabı zaten yok da, deri ayakkabılar ancak sosyal statüsü yüksek insanlar giyebiliyor. Kraliyet ailesi vesaire giyebiliyor. Diğerlerini giymesi zaten yasak. E, sulu bir yerde yaşıyorsunuz, bataklık bir yerde yaşıyorsunuz. Ne kadar iyi deri ayakkabı olursa olsun e, dayanmaz. Bu bir. İkincisi, bir ton, bir buçuk tonluk ineklerle e, uğraşıyorsunuz. O inekler ayağınıza tek taraflı döndürdüğünde, kazıdığında içerisini bu şekilde bir e, lale e, oluyor. Lale haline geliyor.
Thank you.
En uh, voor jou.
Bu da senin için. yedi yıl sonra,
Kun je een paar klompen maken.
yedi yıl e, acemi yani eğitim aldıktan sonra böyle bir böyle bir e, tahta ayakkabı yapabilirsiniz ancak.
Ja. En je draagt ze met wollen sokken.
Bunu yün, yün çoraplarla giy giyiyorsunuz.
Dat komt goed.
İyi.
En als je terugloopt,
Bu işi yapan, bu tahta ayakkabını, el yapımı tahta ayakkabıyı yapabilen dünyada, pardon Hollanda'da yirmi dokuz kişi kalmış. E, nesil tükenmek üzere. yirmi altısı erkek, üç tanesi kadın kalmış. Bunun yapıldığı malzeme kavak ağacı. Kavak e, sulu bir maddedir. Çok sulu bir maddedir ve şekil vermesi kolaydır.